Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni bir Mega Şövalye destesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu desteği size göstereceğim. Az önce arkadaşlar maç yaptım ve maçı kazandım. Şimdi ise birkaç maç daha yapacağız ve onları da kazanacağız. İlk başta arkadaşlar şu altın çizmeymiş. Bunu bir açalım. 150 altın geldi. 7 havan geldi. 10 çarpma geldi. 10 okçu. 3 tane dev geldi. Neyse şunu geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan bir sandıklarımızı açalım. Hangisini aldık şu anda? Bunu aldım. <laughs> Tamam dönüştür. 880 altın. 3 taş. 14 okçu. 32 goblin. 9 valkür. Bir tane de klon büyüsü geldi arkadaşlar. Desteğimiz arkadaşlar bu. Bakın size desteği göstereyim. 3.3 bir de iksir puanı mevcut. Bakın arkadaşlar. Madenci. Fıçı, iskelet fıçısı. Goblin çetesi. Çarpma. Cehennem ejderhası. Mızraklı goblin. Mega şövalye. Ve yarasa mevcut arkadaşlar. Şimdi biz savaşımıza gidelim. <coughs> İlk başta şöyle gidelim. El dönsün, savunma kartı gelsin elimize. Bunu nasıl savunuyoruz? Ha bir dakika. Ne attı? Cadısı var. Tamam. Sen şöyle git soldan. Ben bunun ortasına tam mega şövalye yapıştıracağım arkadaşlar. Siz şuradan gidin. Bakın sol kanat ne yapacak? Onda da mega şövalye var. Vurdu be. Vurmasaydı iyiydi. Arkadaşlar. Elinde yapı kartı var mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Yapı kartı varsa şimdi bloklayabilir cehennem ejderhasını. Her iki yönden de gidelim ya. Çarpmamız elimizde olsun. Yapı kartı varmış. Ben şuradan vurayım şuna. Bu ne yaptıydı şeyi? Fazla vurmaz o. Şuradan git.
Soldan çalışsın bizimki birazcık. Madenciyi savunmak için kullanacağız arkadaşlar şu an. Tam kafasına tuttuk. Sol kulesi zayıflamış, bizim sağ kule zayıfladı arkadaşlar şu an. Sol kuleye dalarsak sağlam bir şekilde alırız. Bizim sağ kuleyi alacak şu an. Sağ kule gitti arkadaşlar ama bizim onun sol kulesini aldık. Hadi mega şövalye. Şimdi savunma yapmak lazım. Savunmayı şunu yaparız. İkinci bir şey çıkarttım. Cehennem ejderhası çıkarttım arkadaşlar. İkinciyi çıkardım. Şu an saldırıdayız. Kitlenirse çok iyi, kitlenemezse saldırıyı kesmeseydik iyiydi. Sol taraftan geliyor. Mega şövalye çıkartamadık bir türlü ya. Mega şövalye çıkartsaydık arkadaşlar çok güzel olacaktı. İki de bakacak bir şey çıkartıyor ya. Neyse. Ama saldırıyı kesmezsek alacağız arkadaşlar. Hadi. 30 saniye. Şu an çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar maç gördüğünüz gibi.
Artık varımızı yoğumuzu kullanıyoruz. Maç beraber bitti arkadaşlar. Yok uzatma. Uzatmaya kaldı. Biz kaybettik. Hadi be. Neyse dur bakalım. Şimdi bizim burada maçımız gözüküyor mu? Evet gözüküyormuş arkadaşlar. Bakın size ben şu maçı izleteyim bir. Bakın arkadaşlar şimdi karşımıza rakibimiz mevcut. Silahşör atacak şu an. Ben goblinleri attım arkadaşlar. Arkasına yarasaları attım. Şimdi mega şövalye. Biraz hızlandırayım arkadaşlar şunu. Bir dakika. Hız neredeymiş? Buradaymış. Bakın arkadaşlar size maçı şöyle hızlandırayım ben. Az önceki kazandığım maç arkadaşlar bu. Zaten ben sağ kulesini aldım arkadaşlar. Bu sol kulesini canı azaldı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kulesini de aldım. Şu an yani aslında %100 zafer bizde de 3 taşı zorlayalım yazıyor arkadaşlar. Bu da ne yaptı ne edip bize 3 taşı aldırtmadı. Ana kuleyi aldırtmadı arkadaşlar. Son dakika Cehennem kulesi atmasaydı alırdık biz bunu. 852 canlı arkadaşlar 3 taş almamızı engelledi. Ama olsun zafer bizde. Maçımız böyleydi arkadaşlar. Desteğimiz bu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bizim videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.